Selamünaleyküm, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 6 Freak Show demo oynayacağız. Aa, ayarlara bak be, basmayı unuttum. Temmuz'un 8'i 2026, June Temmuz diye hatırlıyorum.
Before you start your shift, there is another aspect you are required to do, and that is inspecting any interactive attractions found in the alley outside the back door that meets the criteria under paragraph 4.
Neyse. Neyse ben bunları çeviririm. Editte.
We are unsure of its origins, and while we are unsure why things appear at the back door, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost.
Normalde 2 dakikalık bir video olmuştu ama çoktan o oyunu açmayı unutmuşum.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Yani siyah ekranda.
The safest thing to do is to throw it back inside, but then you get no money from the salvage.
Bu arada korona olduk, karantinadayız. Biraz kısık konuşurum.
Just to keep it and you run the risk of certain negative consequences, namely, death.
Ne diyorsun dayı ya?
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist.
Oyun bu arada iptal edilmiş bir oyun.
During this testing phase, check on the animatronics frequently.
Kısaca yani demodan başka bir şey gelmeyecek.
If you feel that it is becoming unstable or aggressive, use the taser provided to you.
Bilmiyorum, hiç fikrim yok oyun hakkında.
You can only use it 3 times before it begins to fry the hardware, decreasing the item salvage value. Please, make your decision now.
Dayı bir şey anladım ama.
If you hear this, that means you have decided to continue with the salvage.
Tamam.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
E 2 1 E
Begin audio prompt in
<laughs> Hareket etti. Yine etti. Kaç kere basmam gerekiyordu?
3, 2.
Enter. Lütfen. Etti mi? Yes.
You have completed the checklist and may proceed with the salvage.
<laughs> Gördüm. Benden kaçamazsın.
Well done. End tape.
Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
Bu ses ne lan? Bu ne lan? Motion. Oğlum. Ben en başından beri FNAF 6'yı aşırı korktuğum için sevmem. Lütfen.
Bas şunu audio. Vent aç. Tamam, motion. Motion. Nerede? Abi ne yapacağım ki? Ha, burada. Ver şuraya audio, gel buraya. İçeri gir. Gel. <clears throat> Oh, tamam. Back. Nasıl yapacağım? Lan ben bunu. Lütfen neredesin? Buraya gelmiş. Audio. Hadi. Lanet gelsin. Bas şuraya audio'yu. Task 3.
How can I resist a promise such as this?
Altıma sıçtım. Oh. Çok fenaydı. Ya bir daha bunu nasıl yapacağım? Geliyor. Ne yapacağız? Geliyor. Nerede? Nerede lan bu? Orada. Oh, bu ne? Oh. Initialize. Neredesin bro? Bro orada. Tamam bro. Kal orada bir süre. Audio bas. Audio bas. <sighs> 66. Bakmıyor. 1 7 6 9 5 9 2 9 7 2. Lütfen. 6 1. Log off. Log off. Allah'ım. Mutluyum. Bu ne? Ne?
Merhaba. Lütfen gitme buradan. Nerede lan? Gitti. Oo. Bye bye. Tamam. Bir bakayım. Ben. İnsanlar nasıl oynuyor bunu? 2 dakika. Sanırım anladım. Kullanmadan oldum.
Before you start your shift,
3 kere kullanabilir sadece.
if you hear this, that means you have decided to continue with the salvage.
Proceed diyelim.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
2, 1.
Begin
<laughs>
audio prompt in 3, 2, 1.
Sakinim. Ya yine mi geldik buraya ya? Yapma ya. Bugün kaç kişiyiz abi? Bugün 2 kişiyiz. <laughs> Yine mi bu? Umarım hiç gelmez.
Tamam. Motion. Orada. Diğer aga. <gasps> Diğer aga yaklaşmış.
Knock, knock! I'm here!
<sighs> Benden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Vallahi bu kadar benden. Görüşürüz.